Benden kaçamayacaksın minik kedicik. Sen öyle san. Hı. Vah! Hani kaçamayacağımı sanıyordun? İşte kaçtım. Şimdilik beni atlatmış olabilirsin. Ama yine karşılaşacağız. Hı. Olamaz. Bu turda da yenilmeyeceğim. Çocuklar. Hı? Efendim anne. Minnoş, niye bana unutturdun? Bugün senin kreşin vardı. Ay doğru ya. Anne ya, sence de ben kreş için çok genç değil miyim? Dört yaşındasın, kreşe başlaman gerek, hiç de genç değilsin. Ayrıca da genç değil, küçük demen lazım. Hem unutma, bir yıl sonra da anaokuluna başlayacaksın. Üf, zaten hiç unutturuyor musun ki anne? Anne, sen ne için gelmiştin? Ah doğru ya, ne için geldiğimi unuttum biraz. Dışarı çıkıp biraz alışveriş yapacağız. Gelmek istiyor musun Ahmet? Hmm, alışveriş merkezinde oyun alanı var. Tabii ki gelmek istiyorum anne. E tamam o zaman, hadi çıkıyoruz. Ama anne, ben de alışveriş merkezine gitmek istiyorum. Hem orada çok güzel bir oyun alanı var. Tatlım, biliyorsun ki kreşe gideceksin. Bu yüzden seni götüremeyiz. Neyse, bu konuyu daha fazla uzatmayalım. Hadi çıkıyoruz, gelin. Geliyoruz. Hadi gelin çocuklar. Geldik. Hadi kızım, geldik. İn bakalım. Oh, doğru ya, geldik. Ev ya, ben alışveriş merkezine gelemiyorum. Böyle de iniş mi olur ya? Neyse. Geldim. Biz ilerideki yerde bekliyoruz sizi. Tamam. Ah, hoş geldiniz. Gel bakalım Minnoş. Arkadaşların da seni bekliyordu. Hadi görüşürüz Minnoş'um benim. Görüşürüz anne. Geldim.
Aa, boğuluyorum. Görüyor musun Ahmet, şu poşeti de verdi annen elime. Gördüm baba, gördüm. <laughs> Buyurun, hoş geldiniz. Çocuğunuzu mu bırakacaktınız? Evet hanımefendi. Yaşını sorabilir miyim acaba? Sekiz yaşındayım. Senin adına üzüldüm çocuk. Ne oldu ki? Bizim bir yaş kısıtlamamız var. Acaba sorabilir miyim kaçla kaç arası? üç ve yedi yaş arası. Tabii yedi ve üç yaşında olanlar da girebiliyor. Ancak oğlunuz sekiz yaşında olduğu için giremez. Ancak hanımefendi bir yaşla ne değişebilir ki? Ayrıca da Ahmet yaşıtlarına göre oldukça zayıf biri. Lütfen ısrar etmeyin beyefendi. Zaten kiloya değil yaşa bakıyoruz. Ya ama... Olsun oğlum, ben seni başka parklara götürürüm. Ama baba, burada top havuzu, burada top havuzu, oyun evi, bir sürü oyuncaklar ve benden bir iki yaş bile küçük olsa başka çocuklar var. Oğlum, yaş kısıtlamasına göre daha büyüksün işte, ne yapalım, almıyorlar içeri. Ya hanımefendi, bu konuyla ilgili konuşamaz mıyız? Efendim, lütfen artık ısrar etmeyin. Hadi oğlum, duydun, gidelim. Hmm, baba. Efendim. Ee, zaten buradan pazara gidecektiniz değil mi? Evet de neden? Ben gelmesem burada dursam olur mu? Ama oğlum sen burada tek başına ne yapacaksın? Baba bırak işte beni burada. Ama seni buraya girdirmiyorlar. Nerede duracaksın, eğleneceksin ki? Aman bir şey bulurum ben. E peki tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Hmm. Ben bu oyun oynama yerine gireceğim. Şimdi denemelere geçelim. Deneme bir. İçeri hücum etme. Vaa! Ah, pes etmeyeceğim. Birkaç kez daha deneyeceğim. Vaa! Ah! Ah! Çık hadi. Ama. Hmm. Vaa! Ah! Git buradan. Peki, gidiyorum o zaman. Bak gidiyorum. Gidiyorum ben. Of, git. Aa! Ah! Ah. Uf, ne sinir bir çocuk. Hmm. Madem bu şekil giremiyorum, ben de başka bir şekil girmeliyim. Hmm. Ama nasıl? Düşün, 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 düşün.
Aklıma müthiş bir fikir geldi. Şurada bir yerde saklanacağım. Ve A V M kapandığında, ışıklar kapandığında, herkes gittiğinde ben de burada oynayabileceğim rahatça. Aslında hem de hiçbir çocuk olmadan. O zaman şimdi şuraya bir yere saklanayım. Bir saat sonra. Sayın müşterilerimiz, A V M'miz on dakikaya kapatılacaktır. Lütfen işlerinizi bitiriniz ve oyun alanından çocuklarınızı alınız. Saygılar. A V M kapanacakmış. En iyisi şu çocukları anneleri, anneleri ve babalarına kavuşturayım. on beş dakika sonra. Ben şimdi çıkıyorum Michael. Sen de A V M'nin bütün ışıklarının kapandığından emin olduktan sonra gelirsin. Peki. Bu arada neden ben kapatıyorum? Üf, mızmızlanma. Dün de ben kapatmıştım. Peki tamam ya. Hadi ben çıktım. Güle güle. Görüşürüz. Işıkların kapatıldığı oda neresiydi ki ya? Hmm, galiba şuradaydı. Tamam. Evet, galiba bütün A V M'deki ışıklar kapandı. Artık gidebilirim. Kapıları da kilitleyeyim. Tamam. Sonunda galiba herkes gitti. Bir ışık var. O da galiba ay ışığından dolayı. En azından gözümün önünü eh, görebiliyorum. Evet. Işıkların olduğu oda şuradaydı galiba. Hmm, etrafta çok karanlık. Ama bu şekilde oyun da oynanmaz ki. Hmm, yine düşünmem gerek. Düşün Ahmet, düşün. Aslında bir dakika. Aklıma fikir geldi. Acaba şu görevli çalışan şurada bir odaya gitmişti. Ondan sonra A V M'nin bütün ışıkları kapanmıştı. Acaba ben de gidip ışıkları açmayı mı denesem? Evet, kesinlikle bunu deneyeceğim. Ya. Galiba burası. Galiba burası. Ama üç katlı olan bir A V M'de neden bu kadar az ışık lambası var? Işık lambası. <laughs> Düğmesi diyecektim herhalde. Hihihi. Neyse, şuradan basayım. Hangisi top havuzunun oradakini açarsa işte öyle. Şundan başlayacağım.
Olamaz. Galiba bütün A V M'nin ışığı açıldı. Kapat kapat kapat. Tamam. Hmm. O zaman şunu deneyeyim bir de. Hmm. Hayır, bu odanın ışığı yanmayacak. Hmm. Ne değişti? Evet, galiba bir ışık yanmayacak. Belki de benim görmediğim bir ışık yanmıştır. Tuvalet gibi mesela. <laughs> Hmm, şu ilk baştakini deneyeyim artık. Hı? Bir ışık mı geliyor oradan? Oley! Galiba sonunda oyun alanının ışığını açtım. Hemen gidip oynamalıyım. Kesinlikle top havuzundan başlayacağım. Wow! <laughs> Çok güzel. Evet tatlım. Peki o zaman gidiyorum okula. Of, kızları konuşturmak da ne kadar zor. Wow! Ups, totişim sıkıştı. İyi, iyi. Heh, girdim. Oh, bir an hiç giremeyeceğim sandım. Şimdi ise sıradaki oyunda. İnsanların ya da minişlerin işte top havuzunda düşürdüğü mükemmel eşyaları bulacağım. Vah! Hmm. Hı? İşte. Bizim evdekinden. Bende de mavisi var. İyi, bu ne kadar korkunç. Başka bir şey var mı? Yok galiba. O zaman sıradaki oyun. Top havuzunda kaç saniye nefesimi tutacağım? <laughs> Çok eğleniyorum. Evet, azıcık mini minnacık birazcık dağılmış olabilir. Ama olsun, sonuçta evde değilim. Toplamak zorunluluğum da yok yani. Ha. Evet, kesinlikle oyun alanında olması lazım. Ne? Kim var orada? Kim geldi? Hadi çabuk gidelim, onu bulalım. <gasps> Galiba görevliler geldi. Beni bulurlarsa ya hapise atarlarsa? Olamaz. Hı, top havuzuna saklanayım bari. Hı. Burası neden bu kadar dağınık? Işıkların da açık olmaması lazım. Kesinlikle o çocuk burada. Benim olduğumu nereden biliyorlar ya? Beni bulmamaları lazım. Sessiz olmalıyım. Hadi aramaya başlayalım. Kesinlikle burada bir yerde çıkacak. Ben şu oyuncakların arasına bakacağım. Sen de oyun evine bak. Ondan sonra ikimiz birlikte de top havuzuna bakarız. Tamam. Orada mısın? Hmm.
Burada olsa gözükürdü zaten. Buradaki camlardan da bakıyorum ama içeride kimsenin olmadığı çok belli. O zaman ya ışık odasında ya da top havuzunda. Hadi gidip bakalım. Ben ışıkların açıldığı odaya bakarım, sen top havuzuna bak. Oradaysa bana söyle. Sen de top havuzundaysa söyle. Tamam. Burada yok. Top havuzuna baktın mı? Ben de şimdi bakıyordum. İşte burada. Aa! Gel buraya. Aa, yakalamayın beni. Ne yapıyordun burada sen? Benim ağzımdan bir şey alamazsınız. Çocuğum, devlet sırrı mı saklıyorsun? Sadece neden burada olduğunu söyleyeceksin. Üf, tamam söyleyeceğim. Buraya gelmeyi çok istiyordum. Annemgille birlikte ikindin buraya gelmiştik. Sonra ben burada oynayacaktım. Ama yaş kısıtlaması olduğu için beni içeri almadılar. Neymiş? Bir yaş büyükmüşüm. Bir yaşta ne olacak sanki? Ben de kararlaştırdım ve burada gizlice durdum. Onlar gittiğinde de oynadım. Ne yapacağız bu çocuğu? Ne yapacağız? Hapise mi vereceğiz sanki? Tabii ki, tabii ki annesi gile vereceğiz. Polis abi. Polis değilim ben. Sadece A V M'nin güvenliğiyim. Neyse ne işte. Asıl siz beni nasıl buldunuz onu söyle. Aslında şu şekil bulduk. Biz ışıkları kapattıktan sonra dışarı çıkarken A V M'nin yan kısmında senin ailen bekliyordu. Neden burada beklediklerini merak ettik ve sorduk. Beyefendi, hanımefendi, neden burada bekliyorsunuz? A V M kapandı mı? Evet, kapanalı on dakika oldu. Ama benim çocuğum içerideydi. Ne? Nasıl? Ancak biz en son ışıkları kapatırken etrafta kimse yoktu. O saklanmış olmalı. Neden saklansın ki? Sizden mi kaçıyor? Hayır. Babasının söylediğine göre bugün oyun alanına girememiş. Büyük ihtimalle girmek için kafayı takmıştır. O zaman çocuk kilitli bir şekilde içeride olmalı. Hadi gidip onu bulalım. Beyefendi, beyefendi. Buyurun. Siz A V M'nin güvenlikleri misiniz? Evet, güvenliyiz. Ne oldu ki? Acaba A V M'nin içinde biri mi var? Neden ki? Çünkü az önce A V M'nin bütün ışıkları bir anda yanıp söndü. Sonra da küçük bir odasının ışığı yandı. Ve şu anda da başka bir odasının ışığı yanık. Bildiğime göre orası oyun odasıydı. Demek ki o benim çocuğum. Hemen gidip bakın. Tamam, hemen bakıyoruz. Umarım hırsız değildir. Ne hırsızı be? O benim çocuğum. En iyisi biz gidelim. Hadi gel.
İşte bu şekil bulduk seni. Hmm. Hadi çok bekledik. Annen iyice merak etmiştir. Artık gidelim. Peki. Gel Michael. Geliyorum. Hayır efendim, ben sizin çocuğunuza hırsız demek istemedim. Eğer çocuğunuz değilse o, acaba hırsız mı? İnşallah hırsız değildir demek istedim. Artık anladınız mı? Anladım anladım. Bana anlatacağım diye iyice destan yazdın sen de. Uf, ne garip biri ya. Aa, işte geliyorlar. Hii, cezalısın. Özür dilerim anne ya. Size de çok teşekkürler. Ne demek? Görevimiz zaten bu. Hadi biz de gidelim artık. Tamam. Hadi biz de gidelim. Ay ben de gideyim bari.